Kanka yeni bir hareket öğrendim var ya, efso. Göstersene kanka. Uf, tamam. Furko geleceksin mi? Gelirim birazdan kanka. Okey. Bak. Yeni okul ne kadar büyükmüş ya. Ha, önüne baksana ya. Pardon, iyi misin? İyiyim. Aa, iyi misin? İyiyim. Biraz sakar sanırım arkadaş. Atma yeteneği iyiymiş ha. Evet bu arada. Neyse. Sen okulumuza yeni gelen kız olmalısın. Evet. Ben yeni geldim. Hoş geldin okulumuza. Hoş buldum. Aras birazcık sakardır. Ha, tamam. Neyse ben odamı arıyordum ama 2B olması gerekiyor. Ha, yukarı kattaki oda. Aras'la aynı odadasınız. Aras o çocuk mu? Evet. Ha. Tamam. Ne konuşuyorsunuz kızlar fısır fısır? Yo, fısır fısır bir şey konuştuğumuz yok. Odasına götürüyordum kızı. Kim ki? Yeni gelen kız var ya. Ha, şu oda arkadaşım olacak kız. Evet. Ay neyse. Neden bu kadar sevindi ki? Of işte o birazcık problemli. Gerçekten mi? Yo, sadece böyle değişik davranıyor biraz. Peki. Neyse. Hadi o zaman ben çıkayım. İstersen seni çıkarabilirim. Zaten karşı odada da biz kalıyoruz. Siz? Furkan'la biz. Kız erkek kalınıyor odalarda. Ha tamam. Teşekkürler. Rica ederim. İstersen arkadaş olabiliriz. Ay çok güzel olur. Tamam o zaman hadi gidelim. Deniz nereye? Yeni arkadaşımızı odasına götürecektim. Arkadaş derken yeni gelmiş. Biz de arkadaş olduk. Ha tamam. Neyse biz artık çıkalım. İsmin neydi? Mira. Tanıştığıma memnun oldum Miracığım. Hadi gidelim. Olur. Bu okul çok büyük değil mi? Birazcık öyledir. Heh işte o da.
Oo, odalar bayağı büyükmüş. Birazcık öyle, evet. Neyse, istersen sen yerleş, sonra yine haberleşiriz. Zaten yarım saat sonra ilk ders başlıyor. Evet, ben anca yerleşirim. Tamam o zaman görüşürüz. Bay bay. Ay, ilk günden bir sürü arkadaş edindim. Yani bir sürü demeyeyim ama birkaç tane yeterli. Valizimi nereye koysam acaba? Bu kadar. Sonra kitapları gidip alacağım zaten. Neyse. Ben ne yapsam ki? Aa, bilgisayarım. Yanlışlıkla Aras'ın masasına koymuşum. Neyse, kendi masama koyayım. Üf, çok yorgunum. Dersin başlamasına da bir 15 dakika falan kalmış. Uykum geldi ya. Hem daha ders kitaplarını almam gerek. Hey yeni kız. Ay, ay korkuttuysam üzgünüm. Sorun değil. Ben biraz şeyim de. Neyse önemli değil. Dersin başlamasına 10 dakika var. Kitaplarını aldın mı diye soracaktım. Daha almadım. İstersen kitapların olduğu yere seni götürebilirim. İyi olur, teşekkürler. Tamam o zaman gidelim. Ha, bu arada Deniz'le Furkan'ı herhalde tanıştın. Evet, Deniz'le tanıştım gibi. Onlar da olacak, bir sakıncası olur mu? Yo. İyi tamam. O zaman gidelim. O Furkan iyi bir kız diyorum işte. Ben ısınamadım. Çünkü tanımıyorsun daha. Of, uzatma işte Deniz. Ben uzatmıyorum. Sen uzatıyorsun Furkan. Uf, hiç uğraşamayacağım şimdi seninle. Of, ben sanki sana çok meraklıyım. Hı. Bizi bekliyorlar hadi. Biz geldik. Hoş geldiniz. Uf, brom. Bunlar sürekli tartışma çıkarmak için yer arıyorlar. Valla ben daha hiç sorun yaşamadım. Mutluyum. Kız sen niye kenarda kaldın öyle, gelsene. Hı. Ya bilmiyorum da alışamadım ya henüz. Alışırsın, önemli değil. Evet. Neyse, benim artık kitaplarımı almam lazım. Yoksa derste kitapsız gireceğim. İstersen çantanı da al. Of, şimdi hiç uğraşamam. Geri gelip alırım. Peki sen bilirsin. Üf beyler, boş boş konuşmayı bırakın da artık inelim yani. Yoksa derse de geç kalacağız ve Mira'nın kitaplarını da alamayacağız. İsmin Mira mı? Evet.
Güzel isim. Sağ ol. Uf, erkekler iletişim kurmayı bir türlü beceremiyorlar. Bilmiyorum. Çok stresliyim. Neden ki? Yani ben çok arkadaş edinebilen bir tip değilim. Olabilir. Artık arkadaşın var ama. Haklısın. Hadi gidelim. Ya bizi de bekleyin. Siz de hızlı olun. Ay beni unuttunuz. Heh, burada işte yedek kitaplar var. Bunlardan alabilirsin. Teşekkürler. Siz şu an hangilerini kullanıyorsunuz? Üf, bir çekilin ya. Fazlalık yapıyorsunuz. Hiç de bile. Öf. Biz şu an bunu kullanıyoruz. Bunu kullanıyoruz. Bir dakika. Şöyle üst üste koyayım istersen. Heh, biz bunları kullanıyoruz. Teşekkürler. Ne demek? Neyse derse de geç, geç kalacağız artık. Çantanı alıp gidelim. Olur. Of, nerede kaldı bu kız? Ders başlayacak. Bilmiyorum, baksam mı? Hayırdır sen bu kadar böyle endişelendin? Öf, endişelendiğim falan yok. Aynen kanka. Öf, uzatmayın. Ben geldim. Hoş geldin kanka. Ay, hiç alışkın değilim biliyor musun? Alışırsın, alışırsın. Okul forması falan yok mu? Var da ilk günlerde böyle serbest gelebiliyorsun. Ha iyi, benim üstümdeki biraz açıkta. Yok ya, hiçbir şey demiyorlar. Ha iyi. Iy, çekilsene be. A, a. Ne yapıyorsun sen ya? Sana işte çekil dedim. Of İlayda, ne yapıyorsun? Kız yeni geldi, hiç mi saygın yok senin? Of yok tabii ki. İyice de saçmaladınız. Benim niye saygım olsun? Of, gerizekalı gerizekalı davranmayı kes. Heh diyene bak. Pardon? Kızlar ne oluyor? Hiçbir şey yok Aras'cığım. Yani ne olabilir ki zaten? Değil mi? Yo, var bir şey bir kere. Aras, bu kız Mira'ya sataşıyor. Pardon, sen kim oluyorsun da Mira'ya sataşıyorsun? Ne oluyor burada ayol? İyi ki 5 dakika tuvalete gittik.
Ay. Üf, yürü git ya, hiç uğraşamam seninle. Bu kadar abartılacak bir şey değildi aslında. Sadece birazcık ittirdi. Sus Mira. Tabii ki sana hiçbir şey yapamazlar. Hayırdır böyle bu kadar şey yapmalar? Uf, ben de gideyim bari. Uf, bu kız yeni geldi daha. Nasıl bu kadar şey olabiliyor? Seviliyor. Bunların grubuna girmek için ne yaptı ki? Kesin böyle bayılma taklidi falan yapmıştı. 200 birine benziyor. Uf, kanka takma işte. Tabii ki takacağım. Sen bilirsin. Neyse yine de beni koruduğunuz için teşekkür ederim. Ay ne demek canım kankam. Bir daha böyle bir şey olursa hemen bize söylüyorsun. Aslında abartılacak bir şey yoktu. Üf, her neyse. Kanka ne bu böyle tepkiler? Ne var kanka, sanki yapmıyorum. Yapmıyorsun tabii ki. Üf, kanka uzatma lütfen. İyi be. Neyse geçelim biz yerimize. Ay ben geldim. Ay ağzı yamuk. E bize ne? Öf çekil be gerizekalı. Bak. Pardon. Uf, kanka çok sinir bir kız. Değil mi? Sabır. Kanka biz niye hala buradayız? Harbi. Bizim dersimiz geçen ders. Selam kanka, çıkışta maça varız değil mi? Varız varız tabii ki. Tabii ki. Görüşürüz. Bye. Onlar kim? Biz de yeni bugün tanıştık. Ay, peki biz geçelim o zaman. Geçelim biz. Evet. Hop. Ben geçtim. Aa. Ne oluyor be? Yok bir şey. Üf, İlayda çık şuradan. Sanki bizim grubumuzda takılıyorsun da. Üf, ne alakası var? Üf, uzatma. Üf, sırf Aras'cığım istediği için. Evet çocuklar, dersimiz biyoloji ama bugün ilk gün olduğu için ders işlemeyeceğim. Bu arada yeni bir arkadaşınız var. Gel kızım, kendini tanıt. Benden bahsediyor sanırım. Ben mi hocam? Ben olacak halim yok ya. Of, bu hocayı seviyorum. Evet, gerekeni veriyor.
Tamam hocam. Ben Mira. 15 yaşındayım. Yani voleybol oynamayı severim. Bu kadar. Ezik kız. Bence iyi kız. Sus be. Tamam, yerine geçebilirsin. Arka sıra konuşmayın. Ama hocam. Aması falan yok. Geç yerine. Tamam hocam. Tamam, şimdi bugün birazcık insan biyolojisinden, DNA'dan bahsedeceğim. Ödev vermeyeceğim. Bunu tekrar yapsanız yeter. Tamam hocam. İnsan DNA'sı ikiye bölünür. Sağ DNA ve sol DNA. Evet çocuklar, çıkabilirsiniz. Çok şükür hiç bitmeyecek zannettim. Evet, biyoloji dersi çok sıkıcı değil mi? Bence de öyle. Evet ya, aşırı sıkıcıydı. Neyse, odalara çıkalım artık. Peki. Gelsene be Mira. Ne oldu? Ben sana söyleyeyim, Aras çok da iyi bir oda arkadaşı değil. Neden ki? Yani birazcık sorunları var oda arkadaşlarıyla. Peki. Umarım anlaşabiliriz. Umarım. Öf, kızlar fısıl fısıl gene ne konuşuyorsunuz siz ya? Evet, biz arkadaş değil miyiz? Ne bu böyle arkamızdan dedikodu yaparmış gibi? Yok, alakası bile yok. Mira öyle diyorsa öyle olsun. Sen de taktın kanka her kıza. Ne alakası var? Üf, tamam hadi gidelim artık. Ödev vermemiş olabilirler ama ben ders çalışacağım. Bu yıla iyi başlamak istiyorum. Kız haklı. Neyse hadi gidelim. Evet. Bir gün benim olacaksın Aras. Ay, hava kararmak üzere ve ben çok yorgunum. Hatta kararmış bile ve yani yaz ayındayız. Yani yaza girdik sayılır. Gibi. Of, hiç uğraşamayacağım bu şeylerle. Ben de. Neyse biz odamıza gidelim artık Deniz. Evet, biz kaçar. Görüşürüz. Görüşürüz. Ay, beni bekle. Ay, niye ya? Yani hani birlikte gideceğiz ya. Niye ki? Allah Allah. Alt üstü aynı odadayız. Yani o da var. Bir şey mi dedin? Yo. Of, çok yorucu bir gündü. Hiçbir şey yapmadık ki. Of, öylesine işte. Neyse, yeni aldığım posterleri yapıştırayım bari. Heh, yerleştim. Vay Ne? Yok bir şey ya. Sen niye bu kadar takılıyorsun? Ya takılmıyorum. Neyse ben ders çalışacağım. Öf tamam. Müziğin sesini kapatır mısın? Ne dedin? Müziğin sesini kapat. Niye ya? Ders çalışıyorum. Uf, iyi be. İyi ki de ders çalışacağım söyledim yani. Hani ben neden insanlara kendimi anlatamıyorum ki? Tamam kızma kızma. Şimdi anlıyorum Deniz'in ne demek istediğini. Of neyse. Yarım saat çalıştım zaten. Sonra tekrar çalışırım. Şu perdeyi kapatsana. Niye ya? İçeriye birazcık ayın ışığı gelsin. Ya öf ben sevmiyorum ay ışığını. Of beni ilgilendirmez. Pencere kenarına sen geçseydin. Of. Neyse ben yatacağım artık. Tamam. Bu ses de ne? Bu Aras mı? Aa, uyanmışsın. Evet, gitar sesini duydum. Şey ben böyle geceleri gitar çalmayı severim. Ha şey uyuyordum da. Kusura bakma ben böyle gece gece ilham perilerim geldi benim yine. Önemli değil sen çalabilirsin. Tamam. Neyse ben yatıyorum. Tamam iyi uykular. Ben de bırakayım artık rahatsız olma. Önemli değil aslında. Olsun. Rahatsız olma. Teşekkürler. Ne demek?